Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pokemon kartlarını açıyoruz. Pa P R T iki Pikachu çıkana kadar seri devam ediyor. Part biri izlemediyseniz bu arada izleyin. Göstereyim ilk kartımızı. Bu. Açıyoruz hemen. Belki içinden Pikachu çıkacak ve seriyi burada bitireceğiz. O kadar da kolay Pikachu çıkmaz. Diğerler şu an kanala abone olsun. Pikachu bence bu karttan çıkacak diyenler de şu an like atsın.
Ben de varım o yerde. Ha, ben ona verdiğim kartı gösterelim arkadaşlar. Ona ben de futbolcu kartları biriktiriyorum. Şöyle bakın.
Ama sen seriyi yapmıyorsun.
Şöyle bunları çıkarttım ben.
Neymar var. Ama iki elmas kart bir altın kart verdiğin için teşekkür.
Ben açayım ver.
Ya.
Hayır bak. Hayır, sürpriz olsun sana. Arkadaşlar. Arkadaşlar e, gel, hayır gelirken çıkarttığımız kartlardan biri bu.
Ya git.
İkincisi bu.
En azından ilk seride çıkarttığımız gibi aynı karttan gelmiyor.
Bu. Ee, ilk serideki de görmezden gelin lütfen. Onları bilerek yapmadık. <laughs> Oo, Pokemon topu çıktı arkadaşlar.
Evet. Lan! Lan! Arkadaşlar!
Dur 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 ver.
Ne çıktığına bakın.
Ben göstereyim ben. Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar gör. Poke topu.
Bak özelliği bak, bir yere ayıralım. Şuraya ayıralım.
Tamam.
Şuraya ayırıyoruz. Bu ne lan?
Ve
Bu, arkadaşlar bir de şunu çıkarttık gelirken.
ha, evet.
Bunun ne şey var.
O e, item ya da Pokemon, bir de böyle bir kelebek çıktı.
Bir de şöyle bir şey çıktı. Ben göstereyim hadi.
Bu bence güzel ya. Bence o güzel.
Bu, bu, bu ağaç gibi.
Hayır.
Pineko.
Pileko mu?
Pineko.
Pineko, Pineko. Ha, arkadaşlar bu arada şey, Pokemon'umuz şurada.
Hmm. Hayır güç.
Pokemon'umuz şuradaki şu mavi şey. <laughs> Vay, Poke topu.
Tamam. Ee, ben şu, bunlar kötü olduğu için buraya koyuyorum.
Çok
Ama şu ağacı beğendin mi sen?
evet. Yok, yok fazla güzel değil.
Yardımcı olayım mı?
Ah, bekle.
Hayır.
Bekle. Arkadaşlar ben de Arkadaşlar ben ah, tamam makas yapacağım.
Ben, ben de ayrı bir tane açayım. Ben de ayrı Ben ayrı bir tane açı durayım mı?
Tamam aç. Şöyle gelsin.
Hızlı olarak. Açıl.
Oo, çok güçlü bir şey çıktı.
Neler? Göster göster göster.
Arkadaşlar çok güçlü bir şey çıktı bakın. Şöyle.
Arkadaşlar şansıma Poco.
Bakın bunun canı iki yüz. Bir saniye, o ne? Evet, canı iki yüz.
Arkadaşlar gene aynısından çıkardım. Bunlar benim olsun.
Evet, onlar senin olsun. Zaten az önce içinden neler çıktığını gördünüz.
Ben ayrı bir tane açı durayım.
Şunlar.
Hızlı olsun.
Şunlar çıktı içinden. Bundan. Ve bundan.
Ben ayrı bir tane açıyorum.
Zaten yirmi video yirmi dördüncü dakikasında bitecek.
Hay. Ama yirmi dördüncü dakikadan da. <gasps> Oo, bunları ayırmalıyız.
<gasps> Altı.
Bunlar güzel olduğu için buraya ayırayım mı?
Göster göster çabuk göster.
Hayır, bunları buraya ayırayım mı?
E, gö e, o, e, e, buz gibi ol, buz şeklinde olan ve diğeri bence olmasın ama parlak olan bence burada olsun.
Bence bu da güzel. Bu güzel. Bu da bu da parlaklardan. Arkadaşlar neler çıkardığıma bakar mısınız?
Evet, iki altın. Onlar bayağı nadir.
Şöyle bakın. Bunları tabii e, çıkartıyorum ben de. Hızlıca.
Arkadaşlar başka bir
Pikachu çıkartı seri bu videoda bitiyor.
Çocuklar hemen.
Ne diyorsun lan?
O arkadaşlar.
Hangisi lan?
Ay!
Biliyorsunuz bunları, tanıyorsunuz.
O zaman benim oluyor aslında.
Evet. Arkadaşlar bu video burada bitti. Ee, şöyle bir de yüzümü göstereyim.
Çıkardığımız kartları teker...
Bir saniye. Bu videoyu eğer buraya kadar gösterdiği...
Neden? Hayır hayır.
Neyse ben ses çıkarttım, bir daha yapın.
Ee,
Ama artık kartları aç.
Açmış gibi bir daha göstereceğim.
Tamam.
O yayınlamayın o videoyu artık. Benim sesim var onda çünkü çok.
Ben hayır oğlum.
arkadaşlar kendimi görüyorsunuz şu an. Selamun aleyküm.
Oğlum.